Bir kimse vasfıyla anılması gerekir. O kimsenin vasfı ne? Emanete işte riayet eden kimse mi? O kimsenin vasfı ne? Namazı dosdoğru kılan kimse mi? O kimsenin vasfı ne? Kur'an ve sünnete sımsıkı yapışan bir kimse mi? O kimsenin vasfı ne? Çok mu cömert? Çok mu cimri? Çok mu sinirli? Çok mu itidalli? İşte çok mu kötü ahlaklı? Çok mu iyi ahlaklı? Onlarla insanlar anılır. Ve Cenab-ı Hak bu manada da sizin suretinize bakmaz, sizin siretinize, içinize bakar. O yüzden insanı insan eden içindeki manasıdır, siretidir. İnsanı insan eden onun taşıdığı görevdir, onun taşıdığı anlamdır, manadır. O yüzden insanı insan eden unsurlar hiçbir zaman suretle alakalı değildir. Siz bir kimseyi hakkında övücü konuşacaksanız onun güzel huylarını anlatırsınız. Hani nikah dört şey için yapılır, siz dindar olanı seçiniz demiş. Böyle olunca o kimsenin suretinden öne çıktı dini. Demek ki önemli olan insanın dinidir, ahlakıdır. Allah muhafaza eylesin. O yüzden hani meşhurdur ya ayet-i kerime. Kıyamet gününde bir hadis-i şerif, kıyamet gününde bir kul şu sorulara muhatap olmadıkça yerinden ayrılamaz. Ömrünü nerede ve nasıl geçirdi? Öğrendiği bilgiyle ne yaptı? Malını nereden kazandı ve nereye harcadı? Vücudunu nerede yıprattı? Bakın onun suretiyle alakalı bir şey yoktur. Tamamiyetle bu nedir? Amelleriyle alakalıdır. O zaman normalde sen kadındın, erkektin, boylu poslu yerindedin, kaşların kemandı, saçların yay gibiydi. Bunlar değil. Ya ona deniliyor ki ömrünü nerede ve nasıl geçirdin sen?